Of ya, burada çalışmaktan çok sıkıldım ya.
Of ya, bir şeyler mi yesem acaba? Şöyle
Bu da kim ya? Olamaz, bebek asker bey geldi. Benim burada çalıştığımı görmesin.
ulan.
Şu arkalara saklanayım en iyisi.
Şuradaki kırıntıları yiyeyim ben de, şuradaki burgerle.
Olamaz ya.
Nom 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 nom.
Hadi.
Oh.
Oy da git artık be adam ya. Ben burada çalışıyorum.
Aa, şöyle. Efendim. Aa, bir dakika lan orada. Lan Efekan! Efekan!
Aa, ne var ya, ne var?
Oğlum asgari ücretle mi çalışıyorsun lan sen? Eşeğoğlu eşek.
Ya babamın parası bitti. Çok fakir kaldı.
<laughs> Fakir, fakir, fakir.
O yüzden burada çalışmak zorunda kaldım.
<laughs>
Pardon pardon. Özür dilerim patron. Buyurun efendim, ne isterdiniz buradan acaba?
Ben sana 10 tane şamar, bir tane de yumruk atmak isterim.
Efendim menüde öyle şeyler yok. Lütfen ya burger, kola falan sipariş ediniz.
Paran kaç? Kaç para istiyorsun he? Seni kaç paraya alabilirim?
Efendim tekerlekli sandalyeyle tezgaha çıkmayın lütfen.
Bakar mısınız? Müşteriye vurdu da sizin çalışanınız.
Hayır hayır, vurmadım, ne olur ne olur. Aa, müşteriye mi vurdun? Kovuldun, git buradan artık. Müşteri her zaman haklıdır. Ya.
O zaman ben de şu kolaları alıyorum valla. Ağlama lan eşeğoğlu eşek. Bedava
Of ya, tamam, sen beni kovamazsın. Ben istifa ediyorum. Gidiyorum işte.
Tipe bak la. Ne kadar kelsin lan sen. Neyse ben de bedava kola içiyorum şu an.
Senin yüzünden işten kovuldum. Sen dışarı çık da göreceksin gününü. Hadi bakalım.
Neyse ya, bedava kolamı da içtim. Neyse çıkalım bakalım şöyle bakalım.
Al bakalım pislik herif. Aa!
Aaaa, tezgaha düştüm. Yapma. Yapma.
Tezgah lan bu. Tezgah lan bu.
Ay ay. Ne oldu Efekan ya? Ne oldu ya?
Senin yüzünden işten kovuldum. Ben şimdi nasıl para kazanacağım?
Ya düzgün çalışsaydın da para kazansaydın. Al tavukçuluk yap. Şöyle koyayım, al tavukçuluk yap.
Ya heykel tavuk vermişsin bana. Bu ne böyle ya? Bu nasıl bir tavuk? Baksana. Üstüne çıkıyorum, tepki vermiyor.
Daha iyi tavuk bulamadım.
Of ya. Ben tavuk aramaya gidiyorum arkadaş. Şurada yeni tavukçular açılmış. Oraya gideceğim.
Nereye gidiyorsun Efekan? Ben de geleceğim.
Gökkuşağı mağarasına gidiyorum. Belki orada birileri <laughs> kaçırılmıştır. Onları kurtarmaya gidiyorum.
Ben de geliyorum. Belki birini buluruz orada.
Sen gelme pislik, sen gelme. Sana çok sinirliyim hayvan herif.
Aa! İstemiyorum, bana saldırma.
Git artık başımdan ya. Senden çektiğim nedir böyle? Sakat bir gerizekalısın sen.
Ya bana gerizekalı deme.
Sakat sakat yürümeyi bilmiyor daha.
Tung tung o zaman, tung tung.
Ay!
Arkamdan tung tung atma bana.
Oo Efekan, buraya yeni bina gelmiş gerçekten.
Gökkuşağı mağarası gelmiş. Tam senlik tam.
Vay, sen bu gökkuşağının üyesisin sanırım.
Hayır, ben üyesi falan değilim.
Aa!
Arkadaşlar gökkuşaklarını seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar eğer Müslümansanız ve kesinlikle çok paranız olsun istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. O zaman herkes abone olsun.
Hadi bakalım. Yalnız Efekan, senin kardeşin neredeydi ya?
İçeride falandır. Nerede olacak? Birisi kaçırıldıysa diye bakmaya girdim ben zaten buraya.
Yakın zamanda görmedin yani, öyle mi kardeşini?
Görmedim yakın zamanda ya. Ne yapacaksın sen benim kardeşimi? Sana ne?
Senin bacın en son benim evde. Yok yani kaçırılmıştır. Ay.
Bacıma laf etme, bacıma laf etme.
Hamburgeri alayım şöyle. Şöyle lava atalım. Oh yeah. Şöyle gidelim bak.
Ben de şöyle zıplayalım. Bu ne lan böyle goril tung tung sahurla birbirlerine bakıyorlar.
Allah. Ne yaptın lan Efekan?
Al bakayım şöyle tung tung goril.
Niye öldürüyorsun adam?
Niye öldürmeyeyim ya? Tung tung sahurlar benim <laughs> kız kardeşimi kaçırdı. Kız kardeşimin gelinliği şehidimin son örtüsü.
Onları öldürmeyebiliriz. Sadece tutuklayabiliriz. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Hayır, tutuklamayacağım, tutuklamayacağım.
O zaman şöyle.
İnsan haklarına aykırı davranacağım.
Ya öyle şeyler deme.
Hayır diyeceğim. Burası Sirkiye.
Didem. Şöyle al bakalım.
Didem kim? Özlem mi?
Ya ne diyorsun sen? <laughs> Şöyle gelelim.
Öyle sen.
Bu videoyu tam bir dakikası dakikasına birine mi atsam? Oh! Efekan olamaz, su beni arkaya götürüyor, yardım et. Aa!
Aa, yüzmeyi mi bilmiyorsun? Bu ne böyle? Ezik ezik.
Tekerlekli sandalyemden dolayı ileri çok yavaş gidebiliyorum. Ay!
Ama sonuçta gidebiliyorsun. Git lan, git lan, git lan.
Ay ay oy oy oy. Oh, Efekan aşağıda ne var baksana.
Bak bakayım. <laughs>
Allah! <laughs>
Allah'ım, kitabım, Kur'an'ım, dinim, inanım, Atatürk'üm.
Ne yapıyorsun lan?
Ha? Hile açtım. Şuna bak.
Gerçek hayatta hile mi açtın lan sen eşşoğlu eşek itolit?
Şey Evet. Hile vs gerçek hayat, Minecraft zengin fakir hayatı gibi.
Aa, tung tunglarda falan obli obli.
Tong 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 sahur.
Bana vurma lan eşşoğlu beş kulak. Şöyle bakalım.
Aa, bu ne lan böyle, içeride kaslı bir el gördüm.
Ne diyor? Tepegöz'ün beyni kaç metredir?
Tepegöz'ün beyni kaç metredir? Kesinlikle ve kesinlikle 20 metre olduğunu biliyorum.
Ben buraya gidiyorum. Ay elim yandı. Elim
Aa dur, orası doğru bence. Bence oradan içeri gideceksin. Lavlar fake lav bence. Gir bakayım.
Aç bakayım.
Gir bakayım.
Ay yine elim yandı.
Bir daha gir bakayım. Bir daha gir bakayım.
Bakayım bakayım. Ay yine yandı.
İyice orada bekle. İyice orada bekle. Orada bekle. Orada bekle. Gireceksin birazdan. Karşı tarafa geçeceksin.
Ay oy ay yanıyorum yanıyorum. Ay ay ay.
<laughs> Keriz ya.
Uf ya.
Bir kere de inandı.
Aa! Kaslar.
Olamaz. Kaslı Hello Neighbor'lar.
Bunları patlatalım.
Patlat patlat. Manitam ateş baretta ra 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 ra.
Oh! Ne diyor? Örümcek Arda'nın babası kimdir diyor.
O benim dedem. Yani fakirden bahsediyorlar. Fakir. Şöyle açalım.
Girelim bakalım. Obliye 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 obliye.
Obliya obliya vur şunları da. Şunları da vur. Tamamdır. İşte bu kadar evladım evladım oğlum.
Oh. Wednesday kaç yaşında diyor.
Oo, Jenna Ortega 19 yaşındaydı. Ben onu çok iyi tanırım.
Şöyle girdim. Oy.
Aley!
Yandım mı Efekan?
Evet ya, Jenna Ortega 1453 yaşında mıymış? Yeter artık be.
Vallahi da öyle ya. Allah'ın ne?
Ayaklarım şuraya düştü.
Ali'nin dişinin arası kaç metre?
Olamaz, burada daha fazla var. Olamaz.
Aa, düşmana saldır, düşmana saldır.
Olamaz. Ya ben düşman değilim pislik herif. Bana niye kılıçla kafama vurdun?
Oh, Efekan bugün vallahi çok yoruldum. Elimdeki şunu içmem lazım. Çok susamışım ya. Şöyle içelim bakalım. İğrenç.
Manyaksın sen, manyak ya.
Benzinin tadı çok güzel olur diye zannetmiştim.
Benzinin tadı güzel falan değil. Enerji içeceği gibi. Hemen şurayı da açalım. Hoppa, al bakalım. Jenna Ortega adına alın lan.
Hadi geç bakalım Efekan.
Bence benim çok güzel.
Ay!
Ay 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 ay.
<laughs> Efekan niye yüzüyorsun orada?
Ben lavda yüzme şampiyonuyum.
<laughs>
Dünya şampiyonuyum. Bilmiyor musun lavda yüzme konusunda?
Oha, sen onu... Ay yanıyorum, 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 anam yanıyorum, yanıyorum.
Gel gel arkadaşım gel. Al bakalım şöyle geri git.
Ay daha fazla yanıyorum.
Şöyle geri git, şöyle geri git.
Ay ay.
Vay. O zaman şuradan bir üşenme atlayışı mı?
Şöyle geberin lan, geberin. Hayır, makineyi koy bakalım. Dur daha doğrusu üşenme atlayışı. Aa evet, üşenme atlayışıymış.
<chuckles> Şuradan hemen bir üşenme atlayışı.
<laughs> Şöyle yap.
Türk atlayışı.
Özürlü sandalye zıplayışı. Hoppala.
Hayır sen özürlüsün, gelemezsin ya o sandalyeyle.
Oy, tung tunglar geberin lan. Obliye obliye obliye. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Obliye.
Tung tungları tung tunglara kırdırıyoruz resmen.
Evet. Şöyle tung tunglar.
Uygur tung tungları mı bunlar yoksa?
Gerçekten de öyle. Öyle. Ne diyorsun sen?
Malum kişi olsa sessizlik verirdi.
Ben burayı durdurdum derdi ve arkada AFK beklerdi. Oha bacın lan o.
Aa kardeşim gelmiyor.
Bacını bana ver.
Aa, git başımdan bacım, senlik değil. O zaman şöyle bunu da böyle koyalım. O zaman arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve de bay bay.
Bye bye.